Evet, Platon girişine yapıyoruz. Burası Apollon Tapınağı. Şurası Apollon Tapınağı. Apollon Tapınağı'nın hemen karşı tarafında amfiteyatro. Biraz sonra da oraya gireceğiz.
Más importante eh, centro de admiración estaba en Grecia. Delfos, el templo de Apolo. Eh, segundo más
Evet, bu da herhalde buğday öğütmek için yapılan bir şey. Antik kenti.
Sonradan yapılmış olabilir.
Evet. Evet, cehennemin bekçisi. Evet, şöyle okumak var. Platon istişare kapısı.
Okay, guys, move quickly. Yeah.
Muhtemelen burası hamam. Şu da cehennemin bekçisi. Oradan çekeceğiz. Bize şey olursa. Şuradan bakalım. Şurada okumak isteyenler için açıklama. Evet. Evet. Burada Platon'un mağara girişinin açıklanması. Evet, şurası oluyor. Mağara girişi.
Karşıdaki de cehennem bekçisi. Şimdi bu Pamukkale travertenlerin içerisinde yer alan müzeye girişi aldığınız zaman hem Pamukkale'ye girişi hem buralara girişi hepsi aynı şekilde tek bilet üzerinden girilebiliyor. Ee, bence planlama olarak gayet güzel. Açıklamalar gayet iyi. Bazı yerlerde ufak tefek eksiklikler olsa da planlama ve düzenleme olarak gayet açık ve net. Oldukça turistik. Çevremizde dünyanın her yerinden turistler buraya gelmekte.
Görüyorum.
Hmm, şeye kadar geliyor.
Bir de dedim ya sana ilk eee
Evet, amfiteyatroya giriş. Oo, o ne kadar dikmiş burası. Çok iyi.
Evet. Ver işte. Abla ver.
Efes'tekinden daha büyük.
Ay babam dedi şuradan.
Kaç bin yıllıkmış onu öğrenmek lazım. Evet. Evet, açıklama kısmı şu şekilde. Evet, bu da tiyatronun geçirdiği değişimler.
Şu anda işte şeydeyiz. Antik kent, e, Pamukkale.
Evet, bu da Osmanlı dönemindeki eski görüntüleri. Karşıda şöyle yeni hali. Şurada da o dönemki halinden bir görüntü.
Evet. Pamukkale Travertenlerini gezdik. Bu bölgenin en ünlü amfitiyatrosu. Yaklaşık Efes'ten daha büyük gibi geliyor. En az elli elli beş bin kişilik var. Evet. Bu da amfiteyatronun arkadan, arka tarafından bir görüntü. Şu karşıda görünen, ne kadar görünüyor bilmiyorum. Üstü kapalı yapıdan girdik. Biz müzeye girişimiz, Pamukkale Müzesi'ne girişimiz oradan oldu. Şuradaki yoldan devam ettik. Şuradaki yoldan sola bir giriş var. Oradan Pamukkale'ye girdik. Görünen yerden. Pamukkale'den çıktık. Şuradaki hemen karşı tarafta ki bölümde havuz bölümü var. Onun hemen arkasında müze bölümü var. Orayı gezdik. Müze kısmını. Şu ön tarafta havuz bölümünde kırmızı ile ne kadar görünüyor bilmiyorum. O bölgede e, havuza giriliyor. Orada bir iki bir şey e, içebilirsiniz, yiyebilirsiniz, e, oturabilirsiniz. Oturacak yerler var. Oradan devam ettim yukarı. Devam ettiğiniz zaman daha önce hemen girmiş olduğum e, amfiteyatro şurası. Şu duvarın görmüş olduğunuz arka tarafı amfiteyatro. Burası şöyle bir görüntü. Devam edelim. Hemen buradan devam ediyoruz. Amfiteyatroyu da gösterelim. Burası amfiteyatronun arka tarafından giriş. Evet. Burada yapılı yol yok. Şöyle daha önce daha çok ayrıntılı gösterdiğim şuradan bir kısa bir görüntü yapayım. Normalde giriş yerisi şurası hemen. Şuradan bir gösterme yapalım ve yolumuza devam edelim. Evet, amfiteyatro şu şekilde.
Evet. Buradan biz devam ediyoruz. Giriş yerimiz burası değil. Oradan veya buradan şu şekilde girebilirsiniz.
Let's say three thousand people. The population is three times size of the capacity of theater, so it's about forty-five thousand people were the population of the city. And the place where people sit, they call it cavea.
Şuradan tekrardan bir görüntü.
Diadona is walking way between two level of people, and that grass area they call theatron. Theater word is coming from theatron, and you can see there is one difference between the ground and sea because of the wild gladiator games.
Buradan girdik.
And there's some seat over there, that's protocol, the king's seat, protocol, V I P, right? Pro means big in Latin language, protocol is this. They call basically big one.
Evet, yapılı yollar buradan başlıyor. Yani düzenlenmiş yollar. Yollar gayet güzel, iyi düzenlemişler. Şu şekilde. Şuradası muhtemelen kilise diye söyleniyor ve yukarıda da hemen görünüyordur. Küçük, çok küçük gözüküyor. Ee, gözde daha net gözüküyor. Bir yamaç paraşütü yapanlar. Ve şu şekilde de evet, yol devam ediyor. Müzeye geldiğimiz yere yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, bu karşıdan gözüküyor mu bilmiyorum ama bir yamaç paraşütü yapılıyor. Ne kadar gözüküyor? Oradan geliniyor. Yaman paraşütçüleri şurada görüyorsunuz ileride. Oradan aşağı doğru iniliyor. Yani birçok aktivite yapılmakta. Karşıki dağdan muhtemelen Babadağ. Babadağ şu tepede en yukarıda, oradan yapıyorlar atlamasını ve insanlar sıralı bir şekilde yamaç paraşütlerini yapıyorlar. Adrenalin isteyenler için güzel.
Bugünkü gezimiz burada sona eriyor.
Çok güzel bir yamaç paraşütü.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki gezimizde görüşmek üzere.
Onlar
Hoşça kalın.
şöyle daha net gözüküyor.
İyi günler.
Bunlar aşağıya doğru iniyorlar.